UEFA Şampiyonlar Ligi finalinin iki bin yirmi bir yılındaki pandemi nedeniyle düzenleyememiş ve Portekiz'e vermiştik. Şimdi ülkemizde düzenlenecek altıncı madde iki bin yirmi üç final için bir düzenleme içeriyor. Pandeminin kötü yönetimiyle ilgili sözlerimizi buraya bir rezerv koyarak ben süremi ülkemiz sporuyla ilgili güncel meselelere ayırmak istiyorum. Futbolda kulüp takımı olarak Galatasaray'ımızın Avrupa şampiyonu olduğu ve milli takımında dünya üçüncüsü olduğu bir tablodan bizi yirmi yıl sonra getirdiğiniz yer Dünya Kupası değil de ancak Katar'daki açılış, açılış seremonisine gitmek oldu. Siz geldiğinizde bir kulüpte beş yabancı vardı, şimdi on beş yabancı var. Siz geldiğinizde milli takımın başında bir yerli antrenör vardı, şimdi yabancı bir antrenör var. Ondan sonra yerli ve milli öyle mi? Şimdi futbolda bir nakliye yayın meselesi var. Geçen dönem bir Katar firmasına dolar üzerinden verdik. Sonra doksan milyon dolarlık indirim yaptık. üç yüz milyon T L'de biz ekledik. Kalan da Türk lirasına çevirdiniz. Madem alacakları Türk lirasına çeviriyor, Katar'ı kolluyorsunuz. Devleti beşli çeteye olan dolar garanti borçlarını da T L'ye çevirin. Biraz da devleti kollayın. Bu yıl T R T de girdi ihaleye. Bazı paketleri satın aldı. Sonra birisi üstten devreye girdi. T R T vazgeçti. Aynı T R T, aynı paketi bu, bu defa Katar firmasından on kat fiyata tekrar satın aldı. Biz de bunu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a sorduk. Hala aylar geçti. Bu konuda bir cevap yok. Şimdi bir çağrı yaptık. Dedik ki her ne kadar yayın politikalarını onaylamasak da T R T'yi naklen yayın ihalesine girmeye ve altmış yıllık tecrübesi elliden fazla kanalıyla bu işi üstlenebileceğine, elin Katar firmasına vereceğimize bunu T R T'ye vererek spor serini daha geniş kitlelere ücretsiz ulaştırırken aynı zamanda kulüplerin daha fazla gelir etmesini sağlayalım. Fakat buna da evet demediniz. Millet iktidarında Türk futbolunu şifreli kutudan, bir Katar firmasının tok alıcı kibrinden ve spordaki ka- kapitülasyonlardan kurtararak kulüplerimizde daha fazla kaynağa kavuşturacağız. Sporu toplumun geneline yayacak tesisleri ve kadroları kuracağız. Nisan iki bin yirmi ikide bir spor yasası çıkardık. C H P olarak bizler de katkı verdik. Ama iki yerde ciddi itirazımız oldu. Hukuk kurulları, tahkim kurulu ve Merkez Hakem Kurulu ile ilgili. Fakat bunlarla ilgili düzenleme yapamadığınız için bugün işte bu tartışmalar devam ediyor. Sporda adil yarışma şartlarını da yeniden tesis edeceğiz. Bir madalya meselesi var. Spor Bakanı diyor ki biz pandemiye rağmen dört senede on dokuz bin altı yüz yirmi uluslararası madalya kazandık diyor. Hangi uluslararası kategoride, olimpiyat mı, dünya mı, Avrupa şampiyonu belli değil. Öyle iki tane komşu ülke çağırıp da onlar da zaten önde gelen sporcularını göndermiyor. İkinci sınıf sporcuları gönderiyor. Böyle binlerce madalya söylemiyle madalya kazanmayı değersiz, değersizleştirmeyin. Bir enteresan bilgi var. Bakanlık, Spor Bakanlığı Üniversite Sporları Federasyonu'na yüz yedi milyon T L bir kaynak aktarıyor değerli arkadaşlarım. Federasyon da bu konuda bir görevi ve harcama yetkisi olmadığı halde iki adet yurt binası satın aldı. İzmir'de Ulus e, Üniversite Sporları Federasyonu iki tane yurt binası satın alıyor. Neden federasyon böyle bir görev yokken bu binaları satın alıyor diye önerge verdik, cevap bekliyoruz. Yurt işiyle, K Y K eliyle kamu harcaması yap-, yapması gerekirken bir federasyon üstünde bunun yapılmasının amacı bunu denetimden, Sayıştay incelemesinden kaçırmaktan başka bir şey değil. Buna da verdiğimiz önerge şu ana kadar cevap gelmedi arkadaşlar. Yine bir stad ihalesi var. Onu da hemen göstereyim. Bakın, Galatasaray stadının maliyeti yüz yirmi milyon dolar, Fenerbahçe yetmiş iki milyon dolar, Beşiktaş stadı yüz yedi milyon dolar, Bursa'nınki seksen yedi, Trabzon'unki seksen beş. Ama bakın Ankara stadının ihale bedeli iki yüz kırk üç milyon dolar. Arkadaşlar bu neyin nesidir? Bununla ilgili kamuoyundaki bu soru işaretlerini ve buradaki fahiş fiyatın nedenini de kamuoyu merak ediyor. Şimdi ben aslında konuya değinmeyecektim ama biraz önceki hatip burada konuşurken bu atletizmdeki e, yapılan manipülasyonla ilgili burada AK Parti sıralarından bir e, bunun bir iddia olduğu ile ilgili geldi. Ben bazı detaylara girmek istiyorum. Atletizmde dünyanın utanç listesine nasıl dahil edildik? Değerli arkadaşlarım, Türkiye uluslararası alanda her gün bir kara listeye alınıyor. Atletizmde manipülasyon yapılan ülkeler Ermenistan, Gürcistan, Moldova, Özbekistan, Kırgızistan, Arnavutluk ve Türkiye. Peki biz buraya nasıl dahil olduk?
Buyurunuz efendim. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum. Tokyo Olimpiyatlarına fazladan dört asil, iki yedek sporcu daha götürebilmek için üç tane de yönetici bilet için bu manipülasyon yapıldı. Manipülasyonda Erzurum'daki yarışmalarda foto finişle oynanarak bu foto finişte tespit edildi ve bunu tespit eden de bizim atletizm M K, M Y K üyesi Necati Çeteci. Bu bunu tespit etti ve açıkladı diye bir de buna iki yıl ceza verdiniz. Bunu da Dünya Atletizm Federasyonu bunu gördü ve bizi, bizi, bizi bu listeye aldı. Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diye Atatürk'ün ülkesine maalesef Spor Bakanı gereğini yapmıyor. Bu Atletizm Federasyonu Başkanı neden hala orada duruyor diye bunu sormak istiyorum. Bununla ilgili detayları sormak isteyen varsa bu da elimizde belgeleri var. Ben sözlerimi Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel'in biraz önce burada söylediği veciz sözle bitirmek istiyorum. Bir defa daha tekrar etmek istiyorum. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesiz